Herkese merhaba. Bugün sizlerle yine çok güzel bir poğaça yapacağız. Bunun için şöyle bir çay bardağı ılık su, üzerine bir adet instant maya, isterseniz yaş maya da kullanabilirsiniz. Ve bir yemek kaşığı şeker ekledim. Şöyle bir karıştırıyorum. Bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı yoğurt, iki adet yumurta. Yumurtanın sarısı hamurun üzerine sürülecek. Onun için ayırdım bir tanesini. Şimdi yumurtamı da ekliyorum. Yine şöyle bir karıştırıyorum. İsterseniz elinizle de direkt yoğurabilirsiniz. Su bardağı olarak yine her zaman kullandığım su bardağı ölçüsünü kullanıyorum. Unumu da ekliyorum. Unun üzerine bir tatlı kaşığı tuz ekledim. Şöyle karıştırıyorum. Hamurumu yoğurdum. Elinizden çıkan şöyle yumuşak bir hamur olacak ve dört buçuk su bardağı un kullandım. Şöyle göstereyim. Şimdi hiç dinlendirmeden hamurumu tezgahıma alıyorum. Dörde bölüyorum. dört adet bezemin bir tanesini açabildiğim kadar açıyorum. Daha öncesinde yüz gram tereyağını eritmiştim. Şöyle açmış olduğum hamurun üzerine yerleştiriyorum. Tereyağı yerine margarin de kullanabilirsiniz.
Ve rulo yapıyorum. Rulo yaparken çok fazla sıkı sarmayın. Çok da e, bol sarmayın. Şöyle. Diğer iki bezeyi de aynı işlemleri yapıyorum. Hamurlarımı bir saat buzdolabında dinlendireceğim. Sonrasında şekil vereceğim. İç harcı olarak peynir kullanacağım. Farklı iç harçları kullanabilirsiniz. Beyaz peynirimi bir çatal yardımıyla eziyorum. Buzdolabında yaklaşık bir saattir dinlenen hamurlarımı artık şekil verebilirim. Yaklaşık şöyle üç parmak uzunluğunda kesiyorum. Üzerine elimle bastırarak açıp şekil vereceğim. Hamura şekil verirken bu kestiğiniz yerler üste ve alta gelecek şekilde yerleştirin ve elinizle bastırın.
İç harcını yerleştirdikten sonra da kapatabilirsiniz. Poğaçalarım hazır. Biraz önce içlerini yağlamak için kullandığım tereyağdan şöyle yaklaşık bir e, yemek kaşığı kadar artmış. Şöyle bakın. Suyunu almıyorum. Sadece üzerinde toplanan yağı alıyorum şöyle kaşığımla. Bir tane yumurta sarısını ayırmıştık hatırlarsanız. Bu yumurta sarısının içine ekliyorum ve karıştırıyorum. Eğer tereyağınız artmadıysa sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Poğaçaların üzerine yumurta sarısını sürüyorum. Bu sırada fırınınızı açın, ısınsın. Sıcak fırında yüz seksen derecede pişireceğiz. Üzerine biraz susam, biraz da haşhaş serpiyorum. Poğaçalarım piştiler ve benim fırınımda yaklaşık on beş dakikada pişti. Siz de kendi fırınınıza göre pişirme süresini ayarlayabilirsiniz. İnanılmaz lezzetli, inanılmaz, e, güzel bir poğaça oldu. Yapımı oldukça kolay ama çok da lezzetli bu poğaçalar. Umarım ilginizi çeker ve deneme şansınız olur. İç kısmını merak edenler için olsun bu da. Bakın, gerçekten çok lezzetli. Biz pişer pişmez sıcak sıcak birkaç tane yedik. Umarım ilginizi çeker ve deneme şansınız olur. Şöyle. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.